Gezerken bilgilendirdiğimiz programımızda farklı konu ve konuklara yer vermeye devam ediyoruz. Yanımızda Yasin Bey olacak. Bakalım bize neler anlatacak. Hep birlikte kendisini izliyoruz.
Ben Yasin Sakin, on sekiz yaşındayım, genç bir girişimciyim. Kuşaktan kuşağa gelen bir markanın son varisiyim. Afyon'umuzun yöresel olan doğal sucuğunun üretimini sağlıyoruz. Aynı zamanda süt ürünlerinde hizmetini veriyoruz burada. Hijyenik olarak, doğal olarak da üretime giriyor. Ee, kesim esnasından sofranıza kadar hiçbir ete eldivensiz, bonesiz yaklaşılmıyor. Kurumsal bir firmayla anlaşmamız var. Ee, düzenli olarak ilaçlamamız yapılıyor çiftliğimize. Afyon'un geneline ve tüm Türkiye'ye siparişimiz vardır. Bünyemizde kırk kişiyle çalışmaya devam ediyoruz. Her işin bir zorluğu vardır. Ee, ben işimi severek yaptığım için bana zor gelmiyor. Hayallerime hizmet ediyorum. Dedemden bana gelen bir meslekle hayallerimin peşinden koşuyorum. İşimizi büyütmeyi, çiftliğimizi büyütmeyi, daha çok şube açmayı, illerimize şube açmayı, Avrupa'ya açılmayı düşünüyoruz. Ama bunları yaparken de hizmet kalitemizi bozmadan yapacağız.